Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, biz daha önce Instagram'da, YouTube'da ve Facebook'taydık. Artık TikTok, TikTok'tayız. Ee, bizi oradan da takip etmeyi unutmayın. Anneler Günü kampanyasını da tekrar hatırlatmak istiyorum. sefamerve nokta com'da Anneler Günü'ne özel büyük beden bannerında indirimlerimiz mevcut arkadaşlar. O, e, indirimlerimizi de takip edip oradan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hediyelerinizi de unutmayın deyip ben ürünlerime geçiyorum. Şöyle harika keten bir kimono arkadaşlar. Tam da yaz zamanı da geliyor. Yani bunu her iki şekilde de kullanabilirsiniz. Günlük hayatınızda da kullanabilirsiniz. Hani spor kombin yaparak. Özel günlerinizde de topukluyla, klasik ayakkabılarla, klasik şallarla da kombinleyebilirsiniz arkadaşlar. Fiyatını söyleyelim. üç yüz dokuz T L, otuz sekiz kırk altı beden arasında. Renkleri de mevcut arkadaşlar. Renklerini de e, inceleyip siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi üzerimdeki tuniğin bir diğer rengi arkadaşlar. Gerçekten ben giyerken çok keyif aldım. Çok da hafif bir gömlek. Yaz aylarında tamamen tercih edebileceğiniz harika, serin tutan, giy çık yapabileceğiniz güzel bir tunik arkadaşlar. Dijital baskılıdır. Hemen fiyatına girelim. üç yüz doksan dokuz T L, kırk ve elli altı beden aralığında, geniş beden aralığında. Renkleri de mevcut. Elimdeki e, lacivertlisi, bendeki de arkadaşlar yeşillisi. Fiyatını tekrar söylemek istiyorum. üç yüz doksan dokuz T L kırk elli altı beden aralığında. Bu arada biz hanımlar eşofman takımlarını da giymeyi çok seviyoruz. Özellikle dört mevsimde kullanabileceğimiz harika bir eşofman takımı göstermek istiyorum size. Şu şekilde arkadaşlar, önce fiyatını söyleyelim. iki yüz on dokuz T L yerine sadece yüz seksen dokuz T L small ve üç X large beden aralığında arkadaşlar. Önce şöyle üst tuniğini göstermek istiyorum. Şu şekilde kapşonlu. Önünde kanguru cebi var arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Boyu da gayet ideal. Kendi üzerimde tutayım şöyle. Diz altına kadar geliyor. Önünde cebi var demiştik. Kenarlarında da iki tane yırtmacı var arkadaşlar. Alt tarafı da pantolonu ise bel, belden lastikli ve paçaları da lastikli. Evet arkadaşlar, paçaları da lastikli. Gayet e, rahat kullanabileceğiniz, dört mevsim kullanabileceğiniz harika bir eşofman takımı ve kampanyalı fiyatını söylüyorum. yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. Small üç X large beden aralığında. Hemen şöyle tekrar bir tunik göstermek istiyorum size. Yine terikoton tuniklerimizden arkadaşlar. Ee, yaz aylarında çok rahat edebileceğiniz, giy çık yapabileceğiniz, günlük hayatınızda e, çok rahat kombinleyebileceğiniz harika bir tunik arkadaşlar. yüz doksan dokuz T L yerine sizler için yüz kırk dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında. Ürünün biraz detaylarına gelelim. Şöyle dört tane düğmesi var. Göğüs üstünde roba detayı var arkadaşlar. Normal gömlek yaka. Kenarlarında da şu şekilde iki tane cebi var.
Etek uçları ki yanlardan yine yırtmaçlı arkadaşlar. Boyu da şu şekilde bileğin bir tık üstünde. Kol uçları da lastikli. Günlük kullanımınızda geri kayma vesaire yapmaz. Renkleri de mevcut ama bu rengi şu an kampanyada arkadaşlar. Hemen fiyatını söyleyelim. yüz kırk dokuz T L. yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz elli iki beden aralığında. Şimdi şöyle güzel yine tuniklerimiz var. Onlardan e, bahsedeyim ama önce şu elbiseyi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Şöyle belden kuşaklı, kollarında şu şekilde nakış detayları olan, kol ucu lastikli, düz bir elbise arkadaşlar. Günlük hayatınızda da çok rahat kullanabileceğiniz, e, sizi serin tutacak, terletmeyecek güzel bir elbise. Hemen fiyatını söyleyelim. iki yüz on dokuz T L yerine sadece yüz yetmiş dokuz T L, otuz sekiz elli iki beden aralığında arkadaşlar. Şöyle de bir kuşağı var. Dilerseniz kuşaklı da kullanabilirsiniz. Dilerseniz kuşaksız da kullanabilirsiniz. Arkasında şu şekilde bir düğme detayı var. Kol uçları yine lastikli. Şöyle nakış detaylarını da şöyle yakından göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Evet, tekrar fiyatını söyleyelim. iki yüz on dokuz T L yerine sadece yüz yetmiş dokuz T L arkadaşlar. otuz sekiz elli iki beden aralığında. Şöyle elbiselerden sonra yine günlük hayatınızda çok rahat kombinleyebileceğiniz tuniklerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şey, önce fiyatını söyleyelim. yüz doksan dokuz T L. Şu şekilde kol uçları lastikli, yakası bisiklet yaka, boyu da şu şekilde dize kadar geliyor arkadaşlar. Çizgili kumaştır. Şöyle yakınlaşıp kumaşı da göstermek istiyorum. Evet, fiyatı yüz doksan dokuz T L arkadaşlar. Günlük hayatınızda giy çık yapabileceğiniz çok rahat e, bir tunik arkadaşlar. Benim boyum bir altmış sekiz. Şu şekilde göstereyim. Dizime kadar da geliyor. Bir diğer rengi de var arkadaşlar. Şöyle laciverti. Günlük hayatınızda çok rahat kullanabileceğiniz e, harika tunikler arkadaşlar. Sitemizden siparişlerinizi vermeyi unutmayın. yüz doksan dokuz T L. Ve karaca şallarımız. Biliyorsunuz ki gofre şallarımızda her gün bir rengini kampanyaya sokuyoruz arkadaşlar sizler için. Bugün de lila rengi kampanyada. Gofre şalların gerçekten rahatlığını anlatmaya artık gerek yok. Gerçekten çok rahat, serin tutan, terletmeyen, kırışmayan, hatta iğne bile istemeyen harika şallar arkadaşlar. Bakın ben size göstermek için şöyle başıma atıyorum. Gerçekten iğneye bile neredeyse gerek kalmıyor bu şekilde. Bu rengi bugün sadece sizler için yirmi dokuz T L arkadaşlar. Diğer renkleri de burada mevcut. Şöyle Somon rengi var, e, ekrusu var, kahverengisi var, şöyle şey pudra pembesi var arkadaşlar. Elimdeki de lilası. Bugün sizler için kampanyada yirmi dokuz T L arkadaşlar. Siparişlerinizi vermeyi unutmayın. Yayına yeni gelen arkadaşlarımız varsa ben ürünleri tekrar bir geçmek istiyorum. Şöyle keten kimonamız arkadaşlar. Günlük hayatınızda çok rahat kombinleyebileceğiniz harika bir kimona. Hemen fiyatını söyleyelim. üç yüz dokuz T L otuz sekiz kırk altı beden aralığında. Dijital baskı tuniklerimiz arkadaşlar. Üzerimdekinin farklı rengi. Onu da hemen fiyatını söyleyelim. üç yüz doksan dokuz T L kırk ve elli altı beden aralığında. Yine çok rahat kullanabileceğiniz, dört mevsim kullanabileceğiniz harika eşofman takımımız. Hemen onun da fiyatını söyleyelim. iki yüz on dokuz T L yerine sadece yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. Small üç X large beden aralığında. Yine terikoton kumaştan e, günlük hayatınızda çok rahat kombinleyip kullanabileceğiniz tuniğimiz arkadaşlar. yüz doksan dokuz T L yerine sadece yüz kırk dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında. Sonra şu tuniklerimizi de tekrar göstermek istiyorum. Günlük hayatınızda çok rahat kullanabileceğiniz harika tuniklerimiz arkadaşlar. Hemen fiyatını söyleyelim. yüz doksan dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında. Çok özür dilerim. Hayır. Ee, evet fiyatı yüz doksan dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında. Şöyle son olarak da elbisemizi göstermek istiyorum. Şöyle kolu nakışlı, e, kol uçları da lastikli, belden kuşaklı, günlük hayatınızda giy çık yapabileceğiniz, özel günlerinizde de kullanmak isterseniz kullanabileceğiniz harika bir elbisemiz arkadaşlar. iki yüz on dokuz T L yerine sadece yüz yetmiş dokuz T L otuz sekiz elli iki beden aralığında. Bu arada şal kampanyamızı da unutmayalım arkadaşlar. Gofre şalımızın bugün lila rengi sizler için sadece yirmi dokuz T L. Siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Anneler Günü kampanyamızı da unutmayalım arkadaşlar. Hediyelerinizi almak için de gecikmeyin. Tekrar söylüyorum, biz artık TikTok'ta da varız. Bizi oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdilik yayını kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.